Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Osman Usta. Bugün de size kuzu butun leğen kemiğini nasıl çıkacağını göstereceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. Öncelikle şuradan leğen kemiğimizi dışarı çıkarıyoruz. Şuradaki ayrıntıyı çok çok iyi görmenizi istiyorum. Şunu almazsak leğen kemiği düzgün bir şekilde çıkmayacaktır. Önce şunu alıyoruz. Evet, leğen kemiğimizi aldık. Şimdi butu nasıl sökeriz? En pratik şekilde onu göstereceğiz. Şuradan aldık. 1, 2, 3, butumuzu çıkardık. Şimdi inciğini nasıl alırız? Bozmadan, butu bozmadan inciğini nasıl alırız? Öncelikle şu kıkırdağı alıyoruz. Şu kıkırdak önemli. Sonra şuradan görmüş olduğunuz ayrıntı bölümü var. Bakın şuradan bıçak darbesini vurduktan sonra but zaten gerisini şu şekilde incik gelmiş oluyor. Şu inciğimiz bu. Bakın buta hiçbir şekilde zarar vermedik, darbe yemedi. Düzgün bir şekilde inciğimiz çıktı. Teşekkürler. Videolarımın devamını gelmesi için destek olmanızı bekliyorum. Abone olursanız, beğenirseniz sevinirim.